Şüpheliyi muayeneye götürüyoruz.
Çocuklarım ne durumda? Arayıp haber alabilir miyim?
Ben bir öğreneyim, yardımcı olacağım.
Allah razı olsun.
Gelin çocuk. Gülperi Çetin, sabıkalı. Evinden dokuz yüz gram uyuşturucu çıktı. Doktor raporu tamam. İfadeyi alabiliriz.
Tamam. Devrem bir bakar mısın?
Buyur.
İfadeye kadar bekletin odada.
Tamamdır. Gel bacım, geç şöyle. Avukatın var mı?
Yok.
Barodan avukat talebinde bulunalım. Yalnız giremezsin sorguya. Geç bakalım.
Sorgu odasına getirin.
Emredersiniz başkomiserim. Avukatın gelmedi mi hala?
Geldim geldim memur bey.
Hadi o zaman.
Merhaba Gülperi Hanım. İnşallah yardımcı olacağım size. Son dakikada oldu her şey. Artık doğaçlama bir şeyler yaparız.
Çocuklarım sevgi evinde. Onlardan bir haber getirin, başka bir şey istemem.
Tabii tabii. Buyurun gidelim hemen de.
Sustuğuna göre suçunu kabul ediyorsun, öyle mi? Tedarikçin kim? Malı tek başına mı dağıtıyorsun? Anlatsana kadın! Kimden alıyorsun, kime satıyorsun? Bak, telefonun içeride incelemede. Az sonra müşteri listen gelecek zaten buraya. Sen şunu peşin peşin söylesene! Konuşsana kadın! Kimin için çalışıyorsun? Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Konuş!
Hadi anlatın.
Adam yaralamaktan bir buçuk yıl yatmışsın. Çocuklarını da yeni almışsın. Üç çocuk. Masrafları boyunu geçiyor değil mi?
O yüzden başladın satıcılığa. Bak bacım, saatlerdir seni niye sıkıştırıyorum biliyor musun? Çünkü bu suçu sen işlemedin. Sen torbacı değilsin. Sen birini koruyorsun.
Özellikle dokuz yüz gram aldık dedem.
Banka hesapların tam takır. Evinden pazar parası bile çıkmadı. Telefon kayıtların da temiz. Paketler lokum halinde bile değil. Ben eminim o malı alsam gelsem koysam şuraya, sen onu hayatında ilk defa görmüş olursun. Bak bir sürü işimiz var. Beni de kendini de yorma. Kimi koruyorsan söyle.
Bakın Gülperi Hanım, bu işin ucunda yirmi yıl var. Eğer suçu kabul ederseniz sizin için hiçbir şey yapamam. Kimi koruyorsunuz? Söyleyin lütfen.
Bak bu son şansın. Ah be bacım ah! İçerisi senin gibi fedakar analarla avratlarla dolu. Ya biz bilmiyor muyuz senin yapmadığını? Sen ya sevdiğini koruyorsun ya da oğlunu. Ama mutlaka çıkar ortaya. Atın bunu nezarete.
Kalk bacım hadi. Hadi.